Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Bugün bizim toptan marketlerdeyiz. İndirim fiyatlarını paylaşacağız. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikle şöyle bizim toptan marketlerde beşler ayçiçek yağı beş litre satış fiyatı iki yüz doksan beş T L diyorlar. Süper teklif diyorlar. Şöyle devam ediyoruz. Bizim ayçiçek yağı on sekiz litre. Bunun ise satış fiyatı bir milyar yüz doksan dokuz T L. Çaykur Rize turist çay diyorlar. Bu da bir kilogram oluyor değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları ise iki yüz otuz beş T L oluyor bu hafta. Yumoş beş litre yumuşatıcı. Satış fiyatı ise yüz on dokuz lira doksan kuruş bizim toptan marketlerde. Teno otuz ikili tuvalet kağıdı. Satış fiyatı bizim toptan marketlerde yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi Solo'nun şöyle size bir göstereyim değerli takipçilerim. Solo tuvalet kağıdı kırklı diyorlar. Bunun ise satış fiyatı iki yüz dokuz T L bizim toptan marketlerde. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Papya'nın otuz ikili tuvalet kağıdı satış fiyatı iki yüz otuz dokuz T L oluyor. Şöyle Elidor şampuanlar ve saç kremleri var değerli takipçilerim. dört yüz mililitre çeşitleri doksan dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Clean'ın şampuanları var. Bunlar da üç yüz mililitre oluyor. Bunların ise satış fiyatları yüz yirmi dokuz T L bizim toptan marketlerde. Domestos çamaşır suyu var. üç nokta iki litre diyorlar. Bunların satış fiyatları ise yüz yirmi dokuz T L adet fiyatı. Komili'nin şöyle dört litre el, el yıkama sabun çeşitleri satış fiyatları ise seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Beşler markalı beş kilogramlık pirinç ise pardon makarna ise satış fiyatı çeşitleri doksan dokuz lira doksan kuruş bizim toptan marketlerde. Tat kübü kristal toz şeker beş kilogram oluyor. Satış fiyatı ise yüz altmış üç T L oluyor. Süper teklif diyorlar. Saka beş litre su ise satış fiyatı yirmi yedi lira doksan kuruş değerli takipçilerim. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.